Arkadaşlar, Alabanda Antik Kenti'ne geldim. Burası Aydın ili Çine ilçesi Doğanyurt köyü sınırları içerisinde yer almaktadır. Alabanda Karya dilinde ala at, banda yarış anlamına gelen kelimelerden türetilmiştir. Bizanslı tarihçi Stefanus, Kral Karın oğlu Alabandos'un bir at yarışını kazanması nedeniyle kente Alabanda adının verildiğinden söz eder. Cicero ise kentin adını kar tanrısı Alabandos'tan aldığını söyler. Şimdi bir gezelim bakalım şehri. Alabanda kentinin tiyatrosuna geldim. Şehrin ayakta kalan en önemli yapılarından biri burası. Fakat ne kent hakkında ne de tiyatro hakkında çok bilgi yok. Kazı çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Ama ben şuradan bir içeri gireyim. Aklımda kalanları dilim döndüğünce anlatayım. Kent tiyatrosu bir defa doğal bir yamaca yerleştiriliyor ve sahne yapısından Atnalı formunda gördüğünüz gibi Helenistik döneme tarihleniyor. Ve Roma döneminde de değişiklikler yapıldığı söyleniyor. Yerinde yapılan ölçümlerle 6200 kişilik olduğu söyleniyor ve gördüğüm kadarıyla iki katlı ve 4 merdiven sırası var. 5'e bölünmüş oturma sıraları. Roma döneminde popüler eğlencelere yer veriliyor. 3 evresi var zaten tiyatronun. Nedir bu popüler eğlenceler? İşte gladyatör dövüşleri, vahşi hayvan dövüşleri gibi. Hatta sahne binasının da Roma döneminde yapıldığı söyleniyor. Bakın şu oturma sıralarıyla bu orkestra dediğimiz sahneyi ayıran şu düzensiz örülmüş kocaman duvarın varlığı buranın sonradan Romalılar döneminde gladyatör dövüşlerine ve hayvan dövüşlerine sahne olduğunu gösteriyor. Bakın şunlar, yukarıya çıkamıyorum ama tiyatronun tonozlu tünel girişleri.
Çift taraflı. Burada da var. Şuradan da bir geçeyim. Tiyatronun sahne binasının altındaki tüneller bunlar. Evet, tiyatrodan anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi çok bilgim yok. Araştırdım, çok da bilgi bulamadım. Buranın hamam olduğunu düşünüyorum yapısından, kalıntılardan. Zaten Romalıların girdiği yerde hamam olmazsa olmaz. Okuduğum kadarıyla burada bir soyunma odasıyla giriş yapılıyor. Ve işte ısıtma, soğutma bölümleri de var. Bakın şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama bütün toprağın üstü antik buluntularla dolu. Bakın bütün arazi bu tip sütunlarla, taşlarla dolu. Yani altında ne var ben bilmiyorum. Bakın görüyor musunuz? Bakın şurası tamamıyla atıyorum ama sütunlu cadde gibi. Anadolu kentlerinden örneklediğim kadarıyla bunlar da toprağın üstüne çıkmış sütun parçaları. Yan yana yan yana dizilişleriyle bir sütunlu caddeyi bana anımsatıyorlar ki o caddede muhtemelen bir agoraya veya bir tapınağa çıkacaktır.
Arkadaşlar, Alabanda ören yerinin içerisinde biraz dolanayım. Eğer hatırladığım bir şey olursa anlatayım. Bunun gibi mesela burası bir Apollon Tapınağı. Kentin en tiyatrodan sonra en korunaklı yapılarından biri diye anlatıyorlar burayı. Bu kadar yani korunak. Şehrin kuruluşu milat bundan 4000 yıl öncesine kadar, yani Hititlere kadar dayanıyor. Sonra milattan önce 480 yılında Perslerin Yunanistan seferi sırasında Alabanda bir Frig şehri. Bundan mesela o tarihten 200 sene sonra da Karya Birliği'nin bir üyesi oluyor. Sonra milattan önce 188'de o meşhur Apameia Barış Anlaşması'nda asıl ismine dönüyor. Ve Rodos yönetimine giriyor. Ve nihayet günümüzden 2188 sene, 2100 sene önce de özgür bir kent oluyor. Milattan önce 70 yılında Roma'nın Anadolu'ya tamamen egemen olmasından sonra Alabanda 21. kent olarak Asya eyaletine katılıyor. Ve Efes'in eyalet başkenti ilan edilmesiyle de Alabanda bölge başkenti oluyor. Alabanda Hristiyanlık döneminde Afrodisyas metropollüğüne bağlı olarak bir piskoposluk merkezi olarak yaşamını da devam ettiriyor. Evet arkadaşlar, Alabanda ören yerinden anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla bilgi veremedim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.